Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası deniyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları. Bugün okul tatil oldu.
Evet.
Günlerden cuma. Pars bir marketten, ismini vermeyelim reklam oluyor. Bir marketten bir tane kocaman kapkalın büyük bir Dubai çikolatası almış.
Evet.
Göstermek ister misin?
Evet. Ta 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 ta.
Evet, şu şekilde Beyoğlu'nun bitter çikolatalı Dubai çikolatası. Biz artık Dubai çikolatasının bayağı bildiğin gurmesi olduk yani.
<laughs>
Her türlü Dubai çikolatasını küçüğünden büyüğüne
Bak küçük iki tane var hem de. Ortalar doğum günümde iki tane çekmiştik hani. Eyüp abim bana iki tane.
Evet. Hediye almıştı sen seviyorsun diye.
Evet.
Ve bir sürü ya, bir sürü gelen bütün Dubai çikolatalarının bütün modellerini denedik yani. Bütün markalarını denedik.
Evet. Evet.
Bu sefer de Beyoğlu.
Hollanda'dan ben de aldık.
Evet, Hollanda'daki de
Hollanda'daki mi bu mu?
evet, ona bakalım çünkü Hollanda'daki bildiğin gerçek Dubai çikolatasıydı.
Gerçekten.
Ve Türkiye'deki yediğimiz hiçbir Dubai çikolatasını şey yapamadı yani, daha çok bastırdı. En güzeli Hollanda'dakiydi, değil mi?
Evet. Evet.
Tamam, bir aynen bir aç bakalım.
Bence bu daha iyiydi. Hem bitterli.
Bitter işte, bilmiyorum ama bitter gerçekten güzel mi değil mi o konuda.
Ay oğlum. Ne biliyor musun bak?
Al. <laughs>
Altın. Hiç böyle şey görmedim.
Ama niye öyle diyorsun? Bu Hollanda'dan getirdiğimiz Dubai çikolatası bayağı kalındı. Bu da bayağı kalın ha.
Oo çok ağır.
Beyoğlu da.
Çok ağır. Çok ağır.
Bakayım.
Vallahi çok ağır.
O gerçekten çok güzel.
Ağır böyle.
Beyoğlu zaten bir marka da Dubai çikolatasını şuradan açman gerekiyor.
Sesi gel. Gelin. Dur.
Bu arada Pars birazcık hasta arkadaşlar. Perşembeden beri.
Oo erimiş.
Erimiş mi? Bakayım. Evet, birazcık erimiş, hatta kırıldı. Şöyle.
<laughs> İçi çok güzel.
<laughs> Bakayım.
Anam.
Dur, kameramız netlesin bir saniye.
Düştü ya.
Evet, güzelmiş. Gerçekten güzel. Dur koyalım.
Şunun kırılma sesini getir.
Hayır, neden çıkmadı?
Çıkmadı.
Çünkü eridiği için. Şimdi şu parçayı sen, şu parçayı da ben bir deneyelim azıcık.
Yoksa tak diye.
Hadi.
Dilim değdiği anda çikolatayı aldım.
Harika. Beyoğlu yapıyorsun bu sporu. Bu arada fiyatı 200 liraydı arkadaşlar. Fiyatını soranlar için.
Bitter birazcık bastırdı.
Bitter birazcık, evet, değil mi? Ama inanılmaz içi inanılmaz dolgulu.
Bastırdı ya. Evet.
İnanılmaz yumuşacık.
Hollanda'dan daha dolgulu.
Hayır, Hollanda'daki daha dolguluydu.
Ben Hollanda'yı.
Ben o Hollanda konusunda şey daha güzel. Hollanda'nın çikolatası daha güzel.
Bakın.
Dur biraz kameramız netlesin. Evet, gösterdim. İçi bayağı güzel.
Şöyle. Evet.
Sen 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10.
Ben onun üzerinden 8 veriyorum. Çünkü bitter çikolatayı ben fazla sevmiyorum. Bir tek Karam'ın çikolatasını seviyorum bitterde. Onun dışında sevmiyorum.
Bay bay.
Bugünkü tadım videomuz da bu kadarlık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Pars'a aşağıya geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim.
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.